Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir gece diliyorum. Aslında geceleri çok fazla video çekmem. Topu topu bu transfer döneminde 2'dir, 3 olmamıştır diye tahmin ediyorum. Önemli gelişmeler var. Onları sizlere aktarabilmek adına. Yarın sabah bir videomuz gelecek. Orada yine Trabzonspor'un son dakika ilgilendiği, teklif sunduğu bir isim var. Onu sizlere aktaracağım ama bu akşamda da çok önemli gelişmeler var. Bir transfer resmen bitti. Detaylarını birazdan sizlere aktaracağım. Flash ayrılıklar kapıda. Özellikle Trabzonsporlu bazı oyunculara teklifler var. Gözler tabii ki Şenol Güneş'e çevrildi. Ne diyecek acaba bu gelen teklifler için? Artı <coughs> pardon, Şenol Güneş resmen açıkladı. Transfer bitmedi. Gidenler de olacak, gelenler de olacak dedi. Yarın aslında biz çok rahat, rutin bir gün bekliyorduk. Çünkü niye? Yurt dışından oyuncu gelmez. Trabzonspor transferi kapattı gibi bir durumla karşı karşıyayız dedik. Rahat, rutin bir gün olur dedik ama aksine çok hareketli. Belki de gece yarısına kadar bekleyebileceğimiz, nöbet tutacağımız bir gün bizleri bekliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Çünkü Şenol Güneş bugün <coughs> maç sonrasında eğer transferi kapattık deseydi bir problem yoktu. Şenol Güneş'in yine maç sonrası açıklamalarında arkadaşlar bir oyuncuyla görüştük. Olumsuza döndü dediği isim kim? Bitirmeye çalışılıp olumsuza döndüğü isim kim? Onun da detaylarını yine bu video içerisinde sizlere aktarmaya çalışacağız. 1-0 kazandık. Moraller yerinde. Beşiktaş maçı öncesi önemli bir galibiyetti arkadaşlar. İki tane eksik vardı. <coughs> Pardon. Çok özür diliyorum. Bu ara öksürük yine böyle akşam saatlerinde biraz daha şiddetli bir hal alıyor. Eren yoktu. Mendy yoktu. Mustafa Eskihellaç biliyorsunuz ilk maçında oynadı. Ben maçı değerlendirmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü niye? Bir önceki videoda Abdullah Ercan'la mükemmel bir canlı yayın oldu. Katılım mükemmeldi. İzlemeyenler varsa Abdullah Ercan'ın yorumunu, değerlendirmesini bir önceki canlı yayına dönüp arkadaşlar izleyebilirler. Ben tamamen transferi konuşacağımız bir video ile karşınızdayım. Onu da sizlere söyleyeyim. Hemen videonun başında da kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyelim. Hatırlatmasını da yaptıktan sonra hemen önce flash ayrılıklara gelelim. Bir tarafta Hüseyin ve Serkan'ın ayrılıkları gündemde ama birkaç teklif var. Henüz oyuncular bir yere gitmiş değil. Yarın iki oyuncu için de hareketli bir gün beklediğini söyleyelim. Artı Umut Güneş'e son dakika Başakşehir'den bir teklif geldi. 2,5 milyon euroluk bir teklif. Gözler Şenol Güneş'te. 8 numarada şu anda orijin olarak tek oyuncu 8 numarada biliyorsunuz o. Umut Güneş. Son haftalarda iyi bir performans sergilemeye başladığını oyuncunun söyleyelim. 2.4'e almıştık. 2,5'luk bir teklif geldi. Para lazım. Şenol Hoca onay verir mi? Çünkü Şenol Hoca transferi kapatmadık dedi. Bir bütçe sağlanırsa, kasaya bir girdi sağlanırsa belki 8 numara transferi bitebilir arkadaşlar, onu söyleyeyim. Umut Güneş'le ilgili Başakşehir'in teklifi var dedik. Gözler Şenol Güneş'te. Bir teklif de Draguş'a geldi arkadaşlar Eyüpspor'dan.
Eyüpspor'da Trabzonspor Kulübü'nden <coughs> pardon, bu sene şu an için çok fazla kullanamadığımız, biraz beklentilerin altında kalmış, sakatlığından dolayı da son haftalarda forma şansı bulamayan Draguş'a teklifte bulundu. Oyuncu gitmeye çok sıcak bakmıyor. Onu söyleyeyim sizlere, yani henüz gitme meyli içine gitme eğilimi içinde olan bir futbolcu gibi durmuyor ama şartlar gelişir. Yarın hareketli bir gün olur. Hocayla konuşulur. Eyüp'e gider, kiralık olarak orada oynar. Burada oynama şansı ne kadar var? Tabii şimdi Sikan geldikten sonra, Zubkov geldikten sonra Banza var orada. Artı Sikan da hem kanatta hem forvet oynayabildiği için ihtimal biraz düşük. Geçen yıl belki ligin ilk yarısında fazla forma şansı buldu. Belki bunu çok iyi değerlendiremedi ama dediğim gibi bu Umut Güneş ve Draguş'a gelen iki yeni teklif. Gözler Şenol Güneş'te. Oyuncular eğer gitmek isterse, Şenol Hoca da onay verirse yarın flash ayrılıkların yaşanabileceğini sizlere arkadaşlar ifade etmiş olalım. Biten transferi birazdan sizlere aktaracağım. Bunun dışında arkadaşlar Şenol Güneş'in yine basın toplantısı içerisinde bir oyuncuyla görüştük, bitmek üzereyken bugün iş olumsuza döndü gibi bir ifade kullandı. Bu oyuncu kim derseniz arkadaşlar yine Ukrayna pazarına dönüyoruz. Ukrayna pazarındaki Shakhtar Donetsk'ten alacağımız 3. oyuncu Bondarenko. Biliyorsunuz 24 yaşındaki oyuncu 8-10. Ofansif, Şenol Güneş'in istediği özelliklerde gole de yakın bir isim olması sebebiyle 10 milyon euroluk bir teklif vardı arkadaşlar. Piyasa değeri 10 milyon euroydu ama muhtemelen Trabzonspor bu rakamı biraz aşağı indirmiştir. Çünkü 10 milyon euro şu anda Trabzonspor'un bir tane oyuncuya çıkarıp verme olasılığı var mı derseniz zor. Yani çok rahat böyle elimiz titrer 10 milyon euroyu verirken. İki tane 12 milyon verdik. Bir tane 10 milyon euro zor diye düşünüyorum ama muhtemelen Shakhtar Donetsk bu fiyatı biraz aşağı indirdi ki bu transfer görüşmesi bugüne kadar geldi ama bugün maalesef Şenol Hoca'nın da söylemiş olduğu gibi bugün olumsuz bir durumda 8 numara transferi ama Şenol Güneş açık kapı bırakmaya devam ediyor. Bakın transfer bitti demedi. Gidecekler de olacak, gelenler de olacak. Bakın gelen olacak da demiyor ama işaret ettiği mevki tabii ki 8 numara. Trabzonspor'un 2,5 yıldır bir türlü dolduramadı o boşluk. O 8 numara için demek ki son gün oldukça hareketli, oldukça hararetli bir gün daha yaşayacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Onu net bir şekilde en azından söyleyeyim. Bakalım olumsuza dönen Bondarenko transferinde tekrar olumluya doğru bir dönüş olur mu? Yarın bir takım hamleler yapılacak. Tabii ki diğer bir isim Yakup Kaluzinski ile alakalı da arkadaşlar bu transferde de Trabzonspor'un Antalyaspor'la görüştüğünü sizlere söylemiştik. Oradan da bir bekleyiş olabilir. Çünkü yurt dışından oyuncu getirip imza attırmak biraz zor. Trabzonspor belki bu transferi yurt içinden gerçekleştirebilir. Bu bilgiyi de en azından sizlerle paylaşmış olalım. Ama şu var, bu gece belki maçtan sonra Trabzonspor yoğun bir mesai harcayıp bir bakmışız sabah uyandığımızda bir uçak planı oyuncu geliyor. Bu olabilir. Yetişir mi? Yetişir. Gelir. Hemen sağlık kontrolü imzayı atar. Federasyondan süre istenir. Bu süre zarfında oyuncunun sözleşmesi federasyona gönderilir. Lisansı çıkar. Oyuncu Trabzonspor'un kadrosuna katılabilir. Hala bir umut var çünkü Şenol Hoca gelecek oyuncular da var dedi. Bakın gelen de demedi. Acaba <coughs> pardon bir stoper de olur mu? Bilmiyorum. Ama çoğul ifade kullanması acaba diyoruz birden ikiye çıkar mı bu sayı? Bunu da en azından kısa dönem içerisinde göreceğimizi sizlere söyleyelim. Arkadaşlar geçelim biten transfere. Bizi çok uğraştırdı. Bize çok büyük sıkıntılar yaşattı. Ama Trabzonspor Denswil transferinde mutlu sona ulaştığını sizlere söyleyelim arkadaşlar. Oyuncunun iki menajeri, hem yurt dışı menajeri hem de Türk menajeri bugün Kocaeli'ndeydi. Kocaeli Spor'la görüştüler. Oyuncu Kocaeli Spor'la anlaştı. Tabii oyuncunun yarın, Denswil'in yarın imza atması beklendiğini sizlere söyleyelim. Trabzonspor'un kasasından para çıkıp çıkmayacağı çok net değil ama aldığım bilgi şöyle arkadaşlar. Oyuncunun kalan maaşını, yani Denswil'in bizden 700-750 bin euro civarı bir maaşı kalmış. 1.1'di. Demek 1-2 aylık maaşı ödendi tahmin ediyorum. Bu parayı Kocaeli Spor yarım sezon için vermeyi taahhüt etti. Muhtemelen belki gelecek sezon şu anda liderler Süper Lig'e çıkmaları halinde oyuncuyla yeni bir kontrat yapabilirler. Sezon sonuna kadar bir kontrat yapacaklar. Görüntü itibariyle Trabzonspor'dan arkadaşlar bir para çıkmayacak gibi bir görüntü var. Ama ben oyuncunun bu kadar rahat bir şekilde gitmesinin altında yatan bir neden olarak belki birkaç maaş da buradan isteyip almıştır ya da alma sözü almıştır diye tahmin edebiliyorum. Çünkü niye? Oyuncu böyle bu takıma gidebilseydi bir başka takımın formasını giyme ihtimali çok fazla doğdu. Bakın Sivas, Konya, yurt dışından da vardı ama bir türlü oyuncu gitmek istemedi. Muhtemelen buradan maaşını garanti altına almıştır. Trabzonspor'dan da birkaç maaş almıştır diye tahmin ediyorum. Bu benim kesinlikle bir net taahhütlü bir bilgi değil. Tahminen bunları söylüyorum. Dediğim gibi çünkü oyuncu bizi çok uğraştırdı. Yani transferin son gününe kadar geldi. Şenol Güneş'in çoğul kullanması, gelecek isimler de var demesi arkadaşlar bende şu uyandırdı. Denswil'de gidiyor. Oyuncu Kocaeli Spor'la anlaştı. Menajerleri Kocaeli'ndeydi. Bu iş bitti. Yarın imza var. Acaba diyorum iki transfer mi gelecek? Çünkü iki tane kontenjan Trabzonspor boşalttı. Ha bunlar yurt içinden olur mu? Olur arkadaşlar. Yani şaşırmam. Yurt dışından da olabilir son gün. Ama bir planlama yapılmıştır diye tahmin ediyorum ben. Yani transferi kapatmadık deyip yarına kadar elde hiçbir done yoksa, Öğleden sonra bu işlerle ilgili bir takım temaslar kurmaya çalışırsak ya da olumluya dönen bir transfer için öğleden sonra uğraşırsak da çok yetişebileceği ihtimalini taşımıyorum arkadaşlar. Ama Şenol Güneş'in açıklaması, transferi bitirmedik demesi açıkçası herkeste herhalde bir heyecan yaratmıştır. Çünkü aradığımız 8 numarayı hala bulmuş değiliz arkadaşlar. Denswil Kocaelispor'la anlaştı. Bu transfer bitti. Oyuncu imzaya gidiyor. Şunu da belirtelim. Menajerler zaten bugün iki menajeri de Kocaeli'ndeydi. Artık biz en azından Denswil defterini kapattık. Biz de zaten sezon sonuna kadardı sözleşmesi. Bizim defter Denswil adına kapandı. Şunu da söyleyelim. Belki biraz beklememiz bizim açımızdan da iyi olmuştur. Çünkü maaşının tamamını verseydik ciddi bir rakam alacaktı. En azından bugün maaşını Kocaelispor'un verecek olması da bana göre bir avantaj. Belki çok sıkıntı çektirdi, çok stres çektirdi bize ama sonunun iyi olması önemliydi arkadaşlar. Bu arada hemen şu bilgiyi de sizlerle paylaşalım. Bugün canlı yayında söyledim. Burada çok gündem var. Yarına biraz da malzeme bırakalım arkadaşlar. Trabzonspor'un dün yine 8 numara için temasa geçtiği bir oyuncu var. Teyitli bir bilgi. O oyuncuyu da yarın sabahki videomda sizlerle paylaşacağımı söyleyeyim. Burada videoyu sonlandıralım. Vakit oldukça geç oldu. Birçoğunuz uyumuştur. Yarın belki bu bilgileri tekrardan kısa olarak geçmemiz gerekecek. Çünkü yarın mesai var. Birçok insan bu saatte uyumuştur ama ben yarına bu videoyu bırakmak istemedim. Çok fazla gelişme var. Bakın Umut'a teklif var. Draguş'a teklif var. Şenol Hoca'nın açıklamaları var. Transfer kapanmadı. Bu hocanın bahsettiği olumsuz dönen transferin Bordarenko olduğunu söyledim. Bir transfer bitti dedik. Denswil Kocaelispor'la anlaştı. 5-6 tane farklı konuyu bu videoda barındırdık. Yarın temiz bir videoyla, farklı videoyla yani yeni gelişmelerle yeniden sizlerle birlikte olabilmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın diyelim.